Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Kişinin kalbi doğru olmadıkça imanı doğru olmaz. Dili doğru olmadıkça da kalbi doğru olmaz. Kötülüğünden komşusu emin olmadıkça da kişi cennete giremez buyurmuştur. Yani kişinin kalbi doğru olmadıkça imanı doğru olmazdan kasıt şu. Kişi imanı kalbinde bitirecek. Eğer kişinin kalbi doğru olursa imanı da doğru olur. Dili doğru olmadıkça da kalbi doğru olmaz. Yani şu demek, kişi dille konuştuğu cümleler, İslam diniyle alakalı konuştuğu sözler ya da acaba işte Müslümanlıktan başka bir dinle de iman etsek mi ya da işte ben ateist olacağım, yok deist olacağım vesaire gibi sözler söylüyorsa da o kişinin kalbi doğru olmaz. Yani kalbi doğru olmayanın da imanı doğru olmaz. Dilimize ve kalbimize dikkat edeceğiz. Ve yine Efendimiz komşuluğundan emin olmayan kimse de cennete giremez buyurmuştur. Yani insanlar bizi gördüğü zaman ya bu insan güvenilir insan, bundan bize zarar gelmez, bu kişi güvenilir diye bize güvenecekler. Velhamdülillahi Rabbil alemin.